Tanesini seçmek zor olacak. Biz çoğuz, birimizi seçmek zor olacak. Ya da şunu düşünebilirsiniz. Arkadaşlarınız ile beraber kalabalık bir grupsunuz. İçinizden birisi seçilecek. Siz deyin ki biz çoğuz. Birimizi seçmek çok zor olacak. Birazdan choose dediğimde ne yapacaksınız?
Choose benzer sesiyle kurduğumuz hikayeden manası o.
Manası olan seçmeyi hatırlayacaksınız. Yedinci kelime look. Manası bakmak. Look, oluk. Look, oluk. Ne yaptım? Başına bir O harfi getirdim. Look'tan oluku türettim. Bu sayede İngilizce kelimeye benzer bir ses buldum. Bundan sonra yapmam gereken manasıyla ilişkilendirmek. Manası bakmaktı. Hikayem şu olabilir. İlk defa bir köylü tarlasına bir oluk sistemi kurmuş ve tarlayı oluk ile suluyor. Diğer köylüler oluğu görmek için tarlaya geldiler. Oluğun sahibi dedi, görmek için oluğa çok yaklaşmayın yoksa ıslanırsınız. Hatta siz de oluğu alın ve oluğu dürbün gibi yapıp oluğun deliğinden dışarıdaki eşyaları görmeye çalışın. Look, oluk, oluğu ne yaptılar? Görmek için tarlaya geldiler. Siz ne yaptınız? Oluğu dürbün gibi kullandınız ve oluk ile gördünüz.
Bakmak.
Görmek. Pull neydi?
Pull çekmek.
Peki apologize
Hep olacağız manasında yola çıkarak
neydi? Ne yapmıştı adam?
Özür dilemek.
özür dilemişti.
Özür dilemek. Peki choose
Choose benzer sesinden seçmek.
seçmek. Jump.
Zıplamak.
Zıplamak.
Peki son kelimem de lose. Lose kaybetmek. Lose. Lose kelimesini neyle hatırlayabilirim? Lose kaybetmek.
Blues.
Değil mi? Lose blues olabilir. Lose blues. Lose blues. Hikayemde şu olabilir. Bir arkadaşınız var. Aldığı her eşyayı kaybediyor. Ve bluzu istedi. Bluzun sahibi dedi ki vereceğim ama sakın kaybetme.
Ama o arkadaş ne yapsın? Daha kalıcı olması için bluzu kaybetsin. Ya da bir genç kız eşyalarının arasında bluzunu arıyor. Bulamayınca herhalde bluzumu kaybettim diyor. Bakın 3-5 dakikada 8 kelimeyi inceledik. Bakalım hem sizler hem de ekranlar başındaki seyircilerimiz bu 8 kelimeyi ezberleyebildiler mi? İlk önce İngilizce Türkçe yapacağız. Daha sonra Türkçe İngilizce. Fall.
Fall düşmek.
Güzel. Pull.
Çekmek,
Jump.
zıplamak,
Sell.
Satmak.
Apologize.
Özür dilemek.
Choose.
Choose chose'dan seçmek.
Look.
Look görmek.
Ve en son kelimemiz lose.
Lose blues'dan kaybetmek.
Kaybetmek. Peki düşmek,
fall,
çekmek,
Pull.
zıplamak,
Jump.
jump,
satmak,
Sell.
özür dilemek,
Apologize.
apologize,
seçmek, bakmak ve kaybetmek,
Choose. Look. Lose.
lose. Şimdi her kelimeyi bir defa işittiniz. Okumadığınızda kelimenin yazılışını sizler görmediniz. Seyircilerimiz gördü ama sizler görmediniz. Ekranda çünkü yazıldı. Buna rağmen kulaktan ezber yaptınız. Şimdi sorum şu. Muhtemelen İngilizce öğrenmeye çalışmış, en azından okul yıllarında ilgilenmişsinizdir. Acaba 8 kelimeyi 10 kelimeyi ezberlemek için kelimeleri kaç defa okumak lazımdı? Klasik tekniklerle.
Defalarca okumak lazım. Yani kelimeleri ezberlesek bile akılda kalmıyor. Yani okumakla akılda kalmıyor.
Akılda kalmıyor. Ama bakın bu teknikle ne kadar kolay. Yani bir kapı bir anahtarla açılır. İşte hafıza tekniklerini kullanarak İngilizce kelime ezberleme bu kadar kolay. Sorum şu. Bu tekniği kullanırken en zor basamak hangisi?
Kelimeye yakın benzer ses bulmak.
Kelimeye benzer ses bulmak zorundayız.
Evet.
Yani lose'dan blues'u, işte apologize'dan hep olacağızı bulmak zorundayız. Bu zor. Peki başka?
hikaye yazmak, hikaye kurmak,
Hikaye kurmak zor. Evet. Tamam. Lose'dan blues'u bulduk ama kaybetmekle blues'u nasıl ilişkilendireceğiz? 3. Var mı başka?
Bir de bu hikayeyi hayalle resimlemek zorundayız.
Evet.
Çünkü resimlemezsek beyne resim gitmediği için kalıcı olmaz. Peki şu yapılsaydı, ezberletilen her kelime için benzer bir ses bulunsaydı sizler için. 2. O benzer ses ile kelimenin manası arasında bir hikaye oluşturulsaydı. Ve 3. Bu hikayeyi de daha kolay görebilmeniz, hayal edebilmeniz için olay hayalden de çıkartılıp gözün görebildiği bir animasyona dökülse. Benzer sesimiz var, hikayemiz hazır, hikayenin de özel bir animasyonu var. Artık kelime ezberlemek problem olur muydu?
Olmazdı.
Olmazdı. Peki İngilizce öğrenmek isteyenler, Almanca öğrenmek isteyenler, Rusça, Arapça öğrenmek isteyenler için her kelimenin benzer sesi bulunsa, benzer sesle manası ilişkilendirilsin yapısı. Artı kelimenin nasıl geçtiğini, cümledeki kullanılışını görmek için her kelimeye özel 5 cümle yazılsa. Artı her kelimeyle ilgili 10 farklı test olsa. Yazım testi, manadan kelimeye, kelimeden mana cümle testleri gibi. Artık o dili öğrenmek isteyen kimsenin böyle bir sisteme, böyle bir eğitime, böyle bir sete lakayt kalması mümkün olur mu?
Olmaz.
Olmamalı.
Evet.
Vaktini zayi etmek istemiyorsa olmamalı. İşte hafıza merkezi olarak bizler İngilizce, Almanca, Arapça, Rusça gibi dillerde bu kelimeler hazırladık. Sadece İngilizce'de tek manası olan İngilizce kelimeleri ezberleme bir eğitim seti. Bazen bir kelimenin birden fazla manası vardır. Birden fazla manası olan kelimeleri hafıza teknikleriyle ezberleme seti. Burada da her manaya örnek bir cümle yazılmış, hikayesi kurulmuş, animasyon hazırlanmış. 3. İngilizcenin olmazsa olmazı olan deyimsel fiilleri ezberleme seti. İngilizce'de en çok kullanılan deyimsel fiiller alındı. Artı bir teknikle, şu anda onu bilmiyorsunuz. Artı bir teknikle hafıza tekniği kullanarak ezberletildi. Her birine özel animasyon hazırlandı. Yine TOEFL, KPDS, ÜDS imtihanına girecekler için sadece o imtihanlarda çıkan soru, kelimelerle ilgili özel set hazırlandı. O zaman şunu yapmalıyız biz. İki tane seçeneğimiz var. Ya bizler Bu dile bir ilgi duymayacağız. İhtiyacımız olmayacak. İhtiyacımız olmadığında böyle bir eğitime, böyle bir sete zaten ihtiyacımız da olmaz. Değil mi? Bir dili konuşmak istemeyen birisine bu tekniklerle hazırlanmış bir eğitim setinin ya da bu eğitimin kendisinin faydası olur mu?
Olmaz.
Olmaz. Şimdi mesela siz Çince öğrenmek istemiyorsunuz. Ben de Çince 1000 kelime böyle hazırladım. Animasyonuyla, testiyle. Seversem ilgini çeker mi?
Çekmez.
Çekmez. Birinci ihtimal bu. İki, ama Çince öğrenmek istiyorsunuz. O zaman bundan başka bir yol yok. İlginizi bu yola çekmek zorundasınız.
Evet.
Çünkü bizler ezberlediğimiz kelimeleri unutuyoruz. Unuttuğumuzdan dolayı konuşamıyoruz. Eğer unutmasaydık liseyi bitiren bir öğrenci İngilizce konuşabilirdi. Şimdi o zaman bizim neyimiz var? Bizim Türkiye'de ilk defa Hafıza Merkezi'nin hazırladığı ve ikinci bir kurumun da olmadığı Türkiye'nin ilk ve tek interaktif hafıza tekniklerle hazırlanmış İngilizce eğitim setleri, Arapça, Almanca, Rusça kelime ezberleme setleri mevcut. 6 saatte 200 kelime ezberliyorsunuz garantili bir şekilde. Hatta